Gerçek Futbol'dan merhabalar. Galatasaray deplasmanda Gaziantepspor'u 2-1 mağlup etti. Son dakikada golü buldu. Yeni transferi eski futbolcusu Onyekuru'yla Galatasaray istediğini aldı diyebiliriz. Gerçekten Onyekuru farkını ortaya koydu. Maç boyunca da kalede Muslera gerçekten bugün Galatasaray'ın galibiyetinde bence en önemli rol oynayan iki faktördü. Murat, maçla ilgili görüşlerin nelerdi senin?
Maça senin dediğin gibi Galatasaray çok üstün başladı. Çoğu deplasmanda olduğu gibi topu ayağında tutmaya çabaladı. Ve bunu da başardı. Hızlı çıkışları da Antep pozisyon buldu ki biri direkten döndü. İkisinde de Muslera'nın ciddi başarısı vardı bence. Onun dışında Antep oyun genelinde Galatasaray'ı çok zorlamadı bence. Bu dediğim 3-4 pozisyon dışında. Antep'in benim gördüğüm bu çizgi savunmasını birkaç kere denedi biliyorsunuz. Galatasaray ilk yarı 3 gol attı. 3'ü de sayılmadı. Bariz offside'ti çünkü. O çizgi savunmasını hiç bozmazdı Antep. Fatih Terim de kenardan bunu gördü. Dedi siz bozmazsınız. Ben de ikinci yarı Kerem'le Onyekuru'yu alırım dedi. Yani inanılmaz bir şey. Yani sen 3 kere offside'e düşüp gol yedin. Yani bir insan kademe anlayışı alan savunmaya döner, birebir savunmaya döner. O savunma hattını hiç değiştirmedi Portekizli hoca. Sá Pinto. Yani ikinci yarıda Fatih Terim bunu gördü. Değiştirmezsem ben de böyle oyuncuları alarak diye. Gördünüz ikinci yarı çok ciddi kontrolleri çıktı Galatasaray ki ikisinde Onyekuru Babel'in pozisyonunda offside'dan çok güzel çıkıp köşeye bıraktı. Onyekuru'nun golleri bunlar zaten eskiden biliyoruz. İkincisinde Kerem'in ara topu yine offside'dan kaçan Onyekuru çok rahat gol yaptı ki bunun dışında Babel'in net kaçırdığı pozisyonlar, Kerem Aktürkoğlu'nun inanılmaz pozisyonlar kaçtı ikinci yarı. 4 olurdu rahat benim gördüğüm kadarıyla. Yani kendi sahasında hiç yenilmeyen takımı Galatasaray'ın bu kadar üstün oyunla yenmesi, alınan Onyekuru'nun hazır olmadığı söyleniyordu ki 45 dakika yaptıkları ortada. 2 gol attı. 2 de Babel'i atsa asistini de yapıyordu.
Ya siz
Bir asist de ekleyecekti. Yani bu hiç, yani bunu söylüyorum. Türk Ligi'nin kalitesi ortada ki Antep deplasmanı ligin en zor deplasmanlarından biri sayılıyor biliyorsunuz. Ona rağmen 6 aydır 1 yıldır oynamayan bir topçu çıkıp maçın adamı oluyor. Aynı şeyler göreceksiniz Mesut Özil için de geçerli olacak. Girdiği dakika etkisini ortaya koyacak. Yani ligimizin kalitesi zayıf. Zayıf olduğu için bu oyuncular kesinlikle fark yaratacaktır. Daha önceki yorumlarımda olduğu gibi. Galatasaray'ın Halil Dervişoğlu oyuna girdi son 10 dakika. Köşeden kaleci Günay'dan bir top çalışı var ki ayağını böyle ahtapot gibi uzattı. Yani ben daha fazla süre alacağını da düşünüyorum. Galatasaray'ın bu Kerem'in Galatasaray'da şu an 75 dakika oynamış. Bir gol 2 asisti var. Bir de penaltı yaptırdı. İnanılmaz verimli oynuyor. Ya Galatasaray bence çok iyi bir oyuncu kazanıyor. Önü de çok açık. Yani Galatasaray genç bir jenerasyon yakaladı. Şimdi Onyekuru'su, Halil Dervişoğlu'su, Kerem Aktürkoğlu, Oğulcanlar, şimdi Muhammed Mustafa Mısır'dan alınan satın alma opsiyonu biz de biliyorsunuz 4 milyon dolar verirsek alacağız futbolcuyu.
Yani inanılmaz genç bir jenerasyon yakaladı. Bu uyum, bu jenerasyon bozulmazsa Galatasaray'ın şu önümüzdeki 2-3 hafta bir sıkıntılı bir fikstürü var. Ondan sonra çok rahatlayacak. Ve bundan sonra 3 hafta İstanbul'da Başakşehir, Fenerbahçe ve Kasımpaşa maçları var. Şu an bir seyahati gözükmüyor. Bu 3 maçtan rahat çıkarsa ben Galatasaray'ın puan kaybedeceğini de hiç zannetmiyorum ondan sonraki süreçte.
Bir tane sen nasıl değerlendireceksin?
Bugün Galatasaray iyi futbol oynamadı açıkçası. Hatta ilk maça başladığı ilk 10 dakika baskılı oynadı ama ondan sonra Antep çok daha etkiliydi. Hatta birkaç tane gol pozisyonuna girdi. Direkten dönen topu vardı. İkinci yarı başladığında da yine Galatasaray bir baskıyla başladı. Muhtemelen Fatih Hoca'nın motivasyon konuşması etkisiyle. O arada bir tane Onyekuru'nun golü oldu. Ondan sonra oyun yine dengelendi. Burada benim en çok dikkatimi çeken husus, şimdi ilk o 10 dakikalarda baskıyı koyduğunda Arda Turan çok etkili oluyor ama Arda Turan'ın temposu düşmeye başlıyor. Babel de yaşının getirdiği o eski şeyi yok, temposu yok. Babel de acayip düşüyor oyundan. Emre Kılınç zaten temposuz bir oyuncu. Yani bütün bunlar sahada olunca zaten Galatasaray tempo koyamıyor oyuna. Onyekuru girince biraz hareketlilik getirdi ama o da tam hazır olmadı, hazır değil ama iki tane güzel gol attı. Onun için bir moral olacaktır bu. Kerem Aktürkoğlu her zaman oyuna girdiğinde hareket kazandırıyor. Bu ki bana göre şu an Galatasaray mevcut kadrosunda banko oynaması gereken bir oyuncu. Yani Galatasaray forvetini gönderdi, santraforunu gönderdi West Bromwich Albion'a Cagney ki bana göre hatalı bir karar. Çünkü Cagney tam formunu bulmuştu. Tam işine yarayacağı zaman yani gönderilmemesi gerekiyordu. Muhammed Mustafa alındı. Dediğim gibi 2 senedir falan takip ediyorum ben oyuncuyu. Etkili bir ceza sahası golcüsü. Kafa vuruşları çok sert ve etkili. Keza yerden de sert ve etkili ayakla golleri var. Ama hem genç 23 yaşında hem de daha Mısır'ın dışına ilk defa çıkmış, ilk defa girdiği bir ortam. Yani bir risk alındı gibi. Maç kazandığında güzel gözüküyor. Her şey böyle umut verici gözüküyor ama realist baktığında olaya biraz farklı. Yani şimdi karşı tarafta Aboubakar diye bir forvet var yani. Şimdi hamlesi yani seninki
Galatasaray Ligi'nin en çok gol atan ikinci takımı. En çok gol atan.
biraz şey kaldı. Ya en çok gol atan ama 3 tane maçta falan 5-6 attı bildiğim kadarıyla. Yani o maçları çıkardın da gol şeyi çok yüksek değil Galatasaray'ın. Mesela geçen hafta 1-0 yendi. Bu hafta 2 tane gol attı. Benim hatırladığım çok maç var. 1-0, 1-1, 2-1. Hücum hattını ben açıkçası daha etkili kuracağını tahmin ediyordum Galatasaray'ın devre arasındaki hamlelerinde.
Onyekuru tabii Galatasaray'a alışmış bir oyuncu ama Onyekuru sürekli olan bir oyuncu değil. Galatasaray adına bir kazanım daha var. Tabii Muslera tekrar kaleye geri döndü. Gerçi Muslera yokken de Galatasaray zaten ligin en az gol yiyen takımıydı. Şimdi Muslera ile daha da orayı biraz sağlamlaştırmış. Bana göre zaten Galatasaray bir 3-4 senedir takım savunmasını en iyi yapan takım Türkiye'de. Yani Muslera'nın performansından ziyade takım savunmasını iyi yapıyorlar.
Diagne'nin gönderilmesine pek bir anlam veremedim. Eğer yerine iyi bir oyuncuya alınsaydı, hiç tartışma götürmeyecek bir transfer yapılsaydı tabii ki olayın yüzü başka olurdu. Ama gerçi daha 2 gün daha var ama şimdi Mustafa alındı Zamalek'ten. İşte Halil Dervişoğlu, 2 tane oyuncu aldınız. Falcao da var elde. Yani acaba bir transfer daha yapar mı Galatasaray bilmiyorum. Yani yapmayacağı üzerinden gidersek elinizde 8-9 tane de gol attı Diagne ilk yarıda ve oradaki artık net bir adam.
Oraya Babel'i de koyabilirsin Basri. Babel sırıtmıyor orada yani.
Şu anda sırıtmıyor.
Babel'in sürekliliği yok ama. Yani
Sürekliliği yok. Şu an 3 maç kazandık üst üste. Yani Babel ciddi fark yarattı bu 3 maçta.
Babel'e güvenip planlama yaparsan yarı yolda kalma ihtimalin çok yüksek. Çünkü denenmiş.
Yok, Fatih Terim Babel'e güveniyor. Babel de o gücü var. Ben onu hissediyorum saha içerisinde.
Aynı suda bir daha yüzmek gibi.
Daha da güçleniyor.
Yani şöyle düşün. Galatasaray normalde Babel'e güvenmediğini şuradan anlayabilirsin. Geçen sene kiralık verdi. Yani fırsatını bulsa Babel'i satacak. Bunu hepimiz biliyoruz.
Ben olaya şöyle bakıyorum. Yani bugünkü şeyde maçla da alakalı.
Yani yolda kalabilirsin yani.
Galatasaray 2-0 kazandı. Kaleci faktörü vardı ve yeni transfer Onyekuru faktörü vardı. Bunların dışında Galatasaray çok gümbür gümbür futbol oynadı. Hayır. Bence ben şurada bir yani çekincem var. Galatasaray'ın sezon başından beri ilk yine Antep'i yendiği, işte Neftçi Bakü maçları, Başakşehir 2-1 kazandı. O zamanlar yani Galatasaray çok iyi top oynuyor dediğimiz zamanlarda bile herkesin ortak görüşü ve Galatasaray yönetiminin en çok eleştirildiği nokta Galatasaray'ın Taylan'ın yanına veya yerine bir oyuncu alamamasıydı. İşte Etebo geldi.
Şimdi yapıyor hamle işte. Gedson Fernandes hamlesi var.
Ama şu anda hala oraya bir hamle gelmedi.
Ama açıklanacak Basri. Şu an oyuncunun menajeri İstanbul'da. Galatasaray genç oyuncularla dinamik bir oyuna kavuştuktan sonra çok rahat maçlar kazanacak. Bu oyun yapısı, kurgusunu değiştirmediği müddetçe, ki değiştireceğini zannetmiyorum. Galatasaray doğru adımlar atıyor. Bu meyvelerini de yakında alacak zaten.
Yani gelmemiş, daha kadroya girmemiş, Türkiye'ye gelip oyununu sergilememiş oyuncular için net ifadeler kullandım. Farkındasın değil mi Murat?
Onyekuru biliyorsun 6 aydır top oynamıyor diyordun, risk diyordun.
Bak Onyekuru farklı bir Onyekuru farklı bir şey.
15 dakikada 2 yaptı. Yani bizim ligin kalitesi belli. Ben her zaman söylüyorum. Kaliteli ayak olsun. İsterse bir sene top oynamasın. Şu an ligimizde fark yaratır. Net söylüyorum bunu. Fark yaratır.
Bir senedir bir senedir oynayıp oynaması değil. Yani şimdi her gelen şey tutacak diyorsun yani. Böyle bir öngörüm var.
Ben tutacağını düşünüyorum.
Yani şeyin ne? Altını doldurabileceğin bir şey var mı?
Mesela şöyle söyleyeyim.
Done var mı mesela?
Mesela Fenerbahçe yaz sonu kapanmadan biliyorsunuz transfer sezonu geç açıldı, geç kapandı. Galatasaray'ın aldığı Muhammed Mustafa'ya teklif yapmış ama Zamalek kabul etmemiş. Fenerbahçe bu oyuncuyu istiyorsa eğer Fenerbahçe'nin scoutları da demek ki araştırmış. Muhammed Mustafa, ben size ligimizden örnek vereyim. Ahmet Aslanlar, Aymanlar, Trezeguet'ler ve Galatasaray'ın Kuzey Afrika topçuları da var. Belhanda, Feghouli. Burada Müslüman bir ülke olduğumuz için çok çabuk adapte oluyorlar. Ben Muhammed Mustafa'nın da mesela Başakşehir maçında oynayacağı söyleniyor. Görürsünüz maça direkt etki edeceğini düşünüyorum. Çok kaliteli bir oyuncu ceza sahası içerisinde. Topla buluştuğu an göreceksiniz hemen skoru değiştirecek.
Bu kadar transferin içinde bir anda forvetiniz ve orta sahada en önemli bölgede daha da eksiğe gitmiş olabilirsiniz. Bu çünkü gelecek oyuncuların performansı belirleyecek. Gidenlerin performansını biliyorsunuz. O zaten
Tabii. Bir
Basri şöyle bir düşün.
belli.
oyuncu oynamadan dünya starını bile getirsen, mesela Falcao gelirken ne düşünüyorduk abi?
Şöyle bir düşün. Bak şöyle bir düşün.
Hepimiz 30 gol atar diye düşünmüyor muyduk?
Tabii.
Öyle yani. Ne oldu?
10 dakika Fatih Terim de maç sonu açıklamasını şimdi gördüm. İrfan Can'ın duruşu ve isteği belli demiş. Ki taraf belli. Galatasaray istiyor İrfan Can. Bu konuşmadan sonra onu anlıyoruz.
Hı hı.
Yönetimimiz bugün ya da yarın 2-3 oyuncuyu kadromuza katacak demiş. Ki biliyorsunuz 15-20 gün önce 4 tane oyuncunun ismini saymıştı. Muhammed Mustafa, İrfan Can, Visca ve Onyekuru. Bunların ikisi resmileşti artık. Onyekuru ve Muhammed Mustafa.
Hı hı.
İrfan Can ve Visca kaldı. Visca herhalde plase oldu. Onyekuru orayı kapattı çünkü. İrfan Can da gelirse Galatasaray Fatih Terim'in isim vermesiyle birlikte yönetimin Fatih Terim'in tarafında olduğu belli olmuş oldu. 4 isimden 3'ünü alıyor çünkü. Ve diğer oyuncular da ekstra oyuncular sağ bek Yedlin yarın saat 1'de İstanbul'da olacak.
Ekstra oyuncular da var galiba.
Newcastle'da biraz önce Yedlin'in takımdan ayrılacağını açıklamış.
Hı hı.
Takım ismi vermeden. Onun dışında Gedson Fernandes'in menajeri İstanbul'da görüşme halinde Galatasaray. Ve onun dışında Malatyaspor'dan Yusuf. Onunla da şu an Malatyaspor'la ciddi anlamda görüşmeler devam ediyor. Fatih Terim dediği isimler de bu. Bu oyuncular da inşallah Galatasaray'a katıldıktan sonra Galatasaray'ın bence oyun çehresi çok değişecek. Kalite ayakları çok artacak. Savunma yönü zaten ligimizin en önde takımı. İleri uçunda Gedson Fernandes'i 8 numara, İrfan Can'ı 10 numara gibi kullanırsa kanatlarda Onyekuru, Feghouli, ileride Mustafa Muhammed. Yani Galatasaray'ın maçları çok gollü ve bereketli olur Muhammed ismiyle birlikte. Galatasaray'ı izleyenler zevk alır. Benim tahminim o yönde.
Yusuf transfer edilirse acaba Gedson Fernandes edilmeyebilir mi?
8 numara gibi. 8 numara gibi Gedson Fernandes.
Evet. Sanki o birbirine alternatifi gibi geliyor bana da.
Evet.
Yani Galatasaray'ın oyuncu kalitesi çok yani 180 derece dönmüş olacak ileri attı, hücum hattında.
Plase tutuyorlar gibi.
Galatasaray oyuncu ligimizin kalitesi belli. Önde presle bu oyuncularla sağlarsa maçı bir anda 3'e 4'e götürür. Yani çok farklı maçlar izleyebiliriz. Başakşehir'de 8 tane oyuncu yok. Ciddi bir futbolcu sıkıntısı var Başakşehir'de. İrfan Can, Visca. Galatasaray maçında da oynamayacaklarmış. 8 oyuncuyu saymayayım.
Hı hı.
Yani çok eksiği var. Ben Galatasaray'ın salı günü çok rahat geçeceğini düşünüyorum Başakşehir'in.
Evet, Galatasaray çok önemli iki virajı döndü. İki deplasman, Malatya ve Gaziantep deplasmanları. Çünkü Galatasaray öyle bir durumda ki hani Beşiktaş'ın şu anda kazanarak gittiği bir ortam var. Fenerbahçe'de geçen hafta kendi evindeydi. Bu maçta da kendi evinde olacak. Sonra derbi maçı var. Yani kazanabilecekleri maçlar Galatasaray'ın da zorlu deplasmanları. O yüzden çok çok önemliydi. Şimdi bir engel daha var. Dediğin gibi Başakşehir.
Ben Fenerbahçe deplasmandaki beraberlik kötü sonuç olduğunu düşünmüyorum.
Tabii.
Fatih Terim o opsiyonu da düşünecektir. Ya berabere kaldığında ya rakibine 2 puan önüne vermiyorsun. Kafa kafaya maçlar olacak ki Galatasaray önemli fikstürden çıkmış olacak. Klasman altı takımlar.
Sonra da Fenerbahçe önemli fikstüre giriyor.
İşte klasman altı takımlar olunca da Galatasaray'ın seri galibiyetleri gelecek.
Teşekkürler arkadaşlar bugünkü yorumlarınız için. Galatasaray'ı tekrar tebrik ediyoruz ve iyi bir önemli bir 3 puan aldı.
Evet.
Yarın görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.